O kadın, dışarıdaki kadın konuştu. Her şeyi Paro'ya anlattı ve ben de duydum. Doğru mu? Cevap ver. Gitme nedeni doğru mu? Senin yüzünden mi?
Bak Rudra, tam olarak ne duydun bilmiyorum ama sana sadece şunu söyleyebilirim ki olanlarda benim de suçum vardı. Evliliğimizin yürümemesinde benim de payım var.
Gözlerini kaçırma benden. O kadın hakkında kafamda tam on beş yıl çok kötü bir insan imajı yarattın. Şimdi diyorsun ki senin de hatan var, öyle mi?
Evet, benim de hatalarım oldu.
Bunu daha önce neden söylemedin peki?
O zaman hata yaptığımın farkında değildim de ondan.
Hata değil bu. Hata denemez. Bunun adı haksızlık. Bu bir suç. Ben bunca yıldır tek bir şeye inandım.
Evlilik iki kişinin ortaklığıdır oğlum. İki kişinin eşit sorumluluğu vardır. Mutlu olmak için eşler birlikte çabalar. Ben senin olanlar yüzünden sadece babanı suçlamanı istemiyorum.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Tamam, sonuçta bu sizin evliliğinizdi ama evde üçüncü bir kişi daha vardı değil mi? Ben vardım. Yoksa, yoksa beni yetimhaneden falan mı alıp getirdiniz? Beni dünyaya getiren sizler değil misiniz? Siz nasıl anne babasınız öyle? Öz oğlunuzun hayatını mahvettiniz. Ya sen? Bu duruma neden katlandın ha? Birilerine anlatamaz mıydın? Kimseden yardım isteyemez miydin? Beni yanında götürmeyi çok isteseydin bunun için savaşırdın, öyle değil mi? Ama hayır. Ya sen? Bana bunca yıl yalan üstüne yalan söyledin.
Rudra ben...
Kendini savunma bana. Keşke beni doğrudan sokağa atsaydın. Çok daha iyi olurdu. Ya da beni boğup öldürseydin sonra gitseydin. O gittikten sonra sen de bunu yapsaydın keşke. Evlilik sizin evliliğiniz. Peki beni hiç düşünmediniz mi? Keşke beni hiç dünyaya getirmeseydiniz. Keşke kimsesiz olsaydım.
Rudra!
Ne yaptık biz oğlumuza? Ne yaptık böyle?
Binbaşı?
Demek sana her şeyi anlattı, öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum Paro. Nedense kendimi bir savaşın içinde hissediyorum. Ve seninle karşı taraflardayız.
Bu bir savaş değil binbaşı. Sadece aramıza bir sınır çizdik. Ve ben o çizgiyi geçmen için sana yardım edeceğim. Çünkü karşı tarafta mutlu olacaksın. Biliyorum şu an durumu anlayamıyorsun ama yine de hislerini içine atmamalısın. Onları bir şekilde dışarı dökmen lazım. Bırak, dök içinden gitsin.
Sen olmasaydın ne yapardım ben Paro? Mutluluğumu da, acımı da tek paylaştığım sendin.
Sen din ne demek binbaşı? Aklından bile geçirme. Sana o gün otobüste bebeğimi attığım gün bağlandım ben, anladın mı?
Hı. O gün seni tanıdığım için çok şanslıyım.
<laughs> O gün elimde o bebek olduğu için hep şükrediyorum. Ya sert bir şey olsaydı? O zaman seni yaralardım. <laughs> Seni nasıl yaralayabilirim ben? Seni öyle çok seviyorum ki.
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Onu ben getirdim. Çünkü bazen benim sözümü dinlemiyorsun. Mesela bugün dinlemiş olsaydın bana yardım ederdin, değil mi? <laughs> Sana onun aracılığıyla mesaj yolladım. Hurma. Binbaşı, düşünsene. Ya o gün sana attığım şey hurma olsaydı?
Ne?
Ne demek ne? Onu on beş yıl saklamayı nasıl başaracaktın? Çürürdü değil mi? Ne on beş yılı? on beş saniye bile saklayamazdın. Bir güzel yer çekirdeğini atardın. Tabii. Komik değil mi? Gülersin. İyi ki o gün
ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही। तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Hey, ne olur. Bırak onu. Nereden çıktı bu? Nasıl taşımaya kalkarsın? Senden ağır. Cevap verme. Nereye koyacaksın?
Oraya.
Bekle.
<laughs> Dikkat et.
Nedir bu?
Bu mendili hatırlıyor musun? Onsuz asla uyuyamadığını söylemişsin. Peki ya bu terlikleri? Yedi yaşında giyiyordun. Unuttun mu? Hatta sol teki sıkıyor diye çıkarırmışsın. Tek ayağın çıplak dolaşırmışsın hep.
Sen bunları nereden biliyorsun? Hem bu... Kim yaptı bunu?
Ben yaptım. E yani annem de biraz yardım etti.
Kaldır şunu, görmek istemiyorum. Neden yapıyorsun bunları?
Sana çocukluğunu hatırlatmak istedim. Mutlu olduğun anları tekrar yaşa diye. Bugün yine mutlu olman için yüreklendirmek istedim.
Bugünümün bunlarla ilgisi yok ki. Keşke, keşke o ikisiyle hiçbir bağım olmasaydı. Umurumda değil, tamam mı? Kaldır şunu dedim.
Yapma. Madem sana bir şey ifade etmiyor, o zaman varlığından da rahatsız olmaman gerekir, değil mi?
Paro.
Gel abi. Ne o? Neden birden sustunuz? Bir şey mi oldu? Hey. Rudra oğlum baksana, bu şey değil mi? Küçükken bunu sana almam için bana günlerce yalvarmıştın. Amca lütfen al, amca lütfen al diye. Parvati kızım, bir bilsen kafayı resmen buna takmıştı. Ne yapıp edip alacaktı. Sonunda eskidi de verdim ona. Annesi de sürekli buna arma işine diye tutturdu. Üstüne geçirip evin içinde öyle dolaşırdı. Sonra benden askerler nasıl selamlanır diye onu öğretmemi istedi. Geçit töreninde nasıl yüründüğünü. Şuna bak. Bunu kim yaptı böyle?
Çok güzel. En az o günler kadar güzel.
Rudra'nın çizdiği ilk aile resmimiz. Tamamen kendi başına çizmişti. Okulda notları da çok iyiydi. Gerçi o gün neye kızmıştı hiç anlamadım. Bak kenarları yırtılmış değil mi? O gün ne oldu acaba?
Belki de çizdiği resmi sonradan beğenmedi. Olamaz mı yani?
Neyse boş verelim. Anlaşılan senin hafızan benimkinden daha kötü. Boya kalemleri eksikmiş. O gün de kızacak bunu bulmuştu.
Samrat boyalarını vermişti. Gece uyumayıp resmi bitirmiştim.
Evet evet hatta abi bak gerçekten de hatırladım. Resmi boyayacağım diye avluda uyuyakalmıştı o gece.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki o gece neye kızmıştın çok merak ettim.
Hatırlamıyorum. Kesin saçma bir nedeni vardır.
Çünkü o resme kendini de eklemeyi unutmuştu. Öfkesinin nedeni buydu. Bakın, herkes var burada. Ben, babası, teyzesi, sonra amcası var. Sumer, Samrat, Sunehri. Tek eksik olan kendisi.
Oo, o zaman kızması normaldir tabii. İyi ama bu kadar kızacağına resmi tamamlasaydın ya.
Ne diyorsun? Tanıştırayım Rudra. Bir şeyi yaptıktan sonra kim değiştirebilir ki? Küçükken bile keçi gibi inatçı ve dik kafalıydı. Bir kere çizdiği şeyin bir daha üstünden geçmezdi.
Evet abi haklısın.
Hı?
Ne de olsa senin oğlun değil mi? Sen farklı mısın?
Şimdi çarpacağım.
Eller yukarı. <laughs> Şuna bak.
O ne?
Bu tabancayı hatırladın mı?
Evet, küçükken en sevdiği oyun hırsız polisti. Bütün gün o tabancayla oynayıp dururdu.
Hem de ne oynamak. Bir yandan da tuhaf sesler çıkarırdı değil mi? Herkesin canına yetmişti. Sussun diye rüşvet olarak muhallebi alır getirirdik.
Muhallebi değil, sütlaç. En çok sütlacı severdi.
Ama muhallebiyi de çok seviyordu.
Evet ama onu bir şeylere ikna etmek için bir tek sütlaç işe yarıyordu. Sadece o.
Gördün mü binbaşı? Baban eşyalarını ne özenle saklamış. Annen bütün çocukluk maceralarını hatırlıyor. Senin unuttuklarını bile unutmamış. Seninle ilgili her şey önemli olduğu için. Lütfen binbaşı konuş artık annenle. Böyle davranma. Bir şey söyle ona.
Her şeyi hatırlıyor. Ona biraz zaman vermemiz gerek. Adım gibi eminim ki öfkesi de kırgınlığı da iyileşecek.
Bugün işe gitmiyor musun?
Hayır. Sen dışarı mı?
Evet, baban ve amcanla birlikte çıkıyoruz. Önce Soner'in okuluna uğrayacağım. Oradan da doğru mabede. Bugün tören var, katılacağım.
Anladım. Ben...
Biliyorum sen oraya gelmeyeceksin. Peki evde yalnız kalabilecek misin binbaşı?
Küçük çocuk muyum ben?
E, hayır. Değilsin tabii. Ama bazen çocuk gibi davranıyorsun.
Parvati kızım, araba hazırmış hadi.
E, geliyorum baba. Ben gidiyorum. Annen bütün çocukluk maceralarını hatırlıyor. Senin unuttuklarını bile unutmamış. Bütün anılarınıza değer veriyor.
<laughs> Ters yapmışsın hayatım. Dört sayısı böyle yazılmaz ki.
Diğer aile üyelerinin yanına kendimi çizmediğim doğru. Çünkü beni kızdıran bir şey gördüm.
O yüzden de kendini arkaya çizdin değil mi?
Ben çizmedim. O çizdi. Ve sütlaç. O konu da doğru. O beni her şeye ikna edebilmek için
O kim?
annem.
Sen de her şeyi hatırlıyorsun. En küçük ayrıntısına kadar. Peki daha ne kadar kaçmaya devam edeceksin? Rahatla ve biraz geçmişe bakmaya çalış. Geçmişinle yüzleşmeye çalış.
Bana geçmişe bak deme Paro. Bunu yapamam. Biliyorum. O benim annem. Ve biliyorum. Benim her hareketimi hatırlıyor. Biliyorum, her şeyi hatırlıyorum. Ama bir yandan beni on beş yıl önce bırakıp gidişini de hiç unutmadım. O günden beri o benim annem değil. Her şeyi yıktı ve gitti. Bu resimler anılarımı canlandırdı. Evet, mutlu da oldum.
Ama sonra gözümün önüne çekip gittiği o gece geliyor. Onu her yerde deli gibi aradığım günleri hatırlıyorum. Sokaklarda anne diye bağırdığım günleri. Kendimi istenmeyen, terk edilmiş, kimsesiz, yalnız hissettiğim o günleri. Yıkılmıştım Paro. Yıkılmıştım.
दिल की धड़कन सुनी।